Daire, çember ve iç bölgesinin birleşim kümesine daire denir. Yarıçapının uzunluğu R birim olan bir çemberin çevresi 2 pi r birimdir. Yandaki şekilde verilenlere göre O3 merkezli çemberin çevresini bulalım. Şimdi O3 merkezli çemberin çevresini bulabilmem için önce bakın şurasına R diyelim yarıçapına. Burası da ne olacak? R olacak. O2 merkezli çemberin yarıçapı 2R olduğu için bakın burası da ne olmak zorunda? 2R olmak zorunda. O1'in yarıçapı 8 birimse bakın burası da ne olacak? 8 birim olacak. Peki 4R eşittir 8 birimse R buradan ne gelir? 2 birim gelir. O3 merkezli çemberin yarıçapı 2R olduğuna göre çevresini istiyor benden. 2pi çarpı 2 dersem buradan ne gelecek? 4pi gelecek. O merkezli çemberin AB yayının uzunluğu eşittir 2pi r çarpı alfa bölü 360'tır. Yandaki şekildeki O merkezli çemberde OAB noktaları doğrusaldır. C noktası teğet noktası, OA ve AB 4 birim olduğuna göre AC yayının uzunluğunun kaç birim olduğunu bulalım. AC yayının uzunluğunu istiyor bizden. Peki uzunlukları bir yazalım önce. OA neresi? Bakın şurası 4 birimmiş. AB de 4 birimmiş. Peki o zaman yarıçap 4 birimse bakın şu T değme noktasına ben bir dik indirirsem burası da 4 birim olur. Bakın hipotenüs 8 iken burası 4 oluyorsa ben hemen şuna giderim. Burada 30 60 90 üçgeni var. Burada 60 derecedir. Tamam. Açı var, yarıçap varsa ben şuradaki yayın uzunluğunu bulabilirim. Nasıl bulacağım? AC yayının uzunluğu eşittir. Neydi? 2 pi r, 2 pi çarpı 4 çarpı alfa yani 60 derece bölü 360. Buradan bunlar sadeleşti. Burada ne kalır? 6 kalır. Burada ne olacak? 8 pi bölü 6. Yani sadeleştirirsem pardon 4 pi bölü 3 yazacağım buraya. Yarıçapı R olan dairenin alanı alan eşittir pi r kare şeklinde hesaplanır. O1 merkezli dairenin alanı 36 birim kare olduğuna göre O2 merkezli dairenin alanını bulalım. Peki hemen bulalım. Şimdi dairenin alan formülü neydi? Pi r kareydi. Şöyle bir yazalım. Pi r kare bizim alan formülümüz. Peki burada yarıçapım nedir O1 merkezli? 2R'dir. O zaman ben burada pi çarpı 2R'nin karesi yaparsam ne gelecek burası? 4 pi r kare gelecek. Bu da 36'ymış. 4 ile sadeleştirdiğim zaman pi r kare ne gelecek? 9 gelecek. Bu beklesin. Yan tarafta kim var? Bakın O2 merkezli bir daire var. Dairemiz var. Yarıçapı R birim. O zaman burası ne gelecek? Pi r kare. Zaten biz pi r kareyi bulmuştuk. O zaman bu dairenin alanı ne olacak? 9 birim kare olacak. O merkezli R yarıçaplı bir dairenin alfa derecelik daire diliminin alanı alan eşittir pi r kare çarpı alfa bölü 360 derecedir. Şekildeki O merkezli dairenin S1 ve S2 olan iki daire dilimi verilmiştir. S1'in alanı 20 pi birim kare olduğuna göre S2'nin alanı kaç birim kare olduğunu bulalım. Bizden istiyor bunu. Peki hemen bulalım. Şimdi biz burada S1'i bir yazalım. S1'in alanı neydi? 20 birim 20 pi'di. S2'yi bilmiyoruz. Bölü. Buraya S2 yazalım direkt. Tamam. Şimdi S1'in alanını ben nasıl bulalım? Yarıçapına R dersem pi r kare yazıyorum. Pi r kare alfa bölü 360'tan alanı bulabilirim. Bölü. S2'nin alanını nasıl bulabilirim? Yine pi r kare, yarıçaplar aynı çünkü. Alfa değil 4 alfa yazacağım buraya. Burada 360 yazacağım. Şimdi bakın 360'lar sadeleşir. Pi r kareler sadeleşir. Alfalar da sadeleşir. Geriye ne kaldı bakın? 20 pi bölü S2 eşittir 1 bölü 4 kaldı. İçler dışlar yaptığım zaman S2 buradan ne gelir? Bakın 80 pi gelir. Benden de zaten bunu istiyor. Yukarıda verilenlere göre boyalı bölgenin alanının kaç birim kare olduğunu bulalım. Şimdi bakın dikkat ederseniz burada aslında yarım bir daireden burada küçük daireler çıkarmış taralı bölgenin alanını istiyor. Biz de öyle yapacağız. Yani büyük bir daireden, yarım daireden o boş beyaz yarım daireleri çıkardığımız zaman geriye taralı bölgenin alanını bulmuş olacağız. Peki dikkat ederseniz burada yarıçaplarımızı bir hesaplayalım. Ne var burada? Bakın şurada baktığımız zaman bu dairenin buradan buradan buraya çapı 16 birim. O zaman yarıçapı ne olacak? 8 birim olacak. Yarıçapı 8 birimse bu yarı dairenin, bakın yarım dairenin alanı nedir? Pi r kareden 64 pi'dir. Yarısı ne yapar? 32 pi yapar. Peki ben yarım dairenin alanı buldum. Yarım dairenin alanı 32 pi yazıyorum. Peki bunun yarıçapı 1 birim. Bunun yarıçapı 1 1 2 birim oldu. Bunun yarıçapı 1 1 1'den 3 birim oldu. Şimdi bunların alanlarını hesaplayalım. Pi r kareden ne gelecek? Bunun alanı pi, yani pi r kare 1'in karesinden gelecek ve yarısını alacağım. Tamam. Burada yine pi r kareden pi 4 bölü 2 gelecek. Buradan da 9 pi bölü 2 gelecek. Toplarsam 9, 13, 14. 14 pi bölü 2'den ne geldi? 7 pi geldi. Şimdi benden şu taralı bölgenin alanı istiyor. O zaman 32 pi'den 7 pi'yi çıkarırsam geriye kalan 25 pi'dir. O da taralı bölgenin alanıdır.